Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender serimize devam ediyoruz. Bugün Blender'ı kısaca bir tanıyalım. Temel arayüzleri nasıldır, bunlara bir bakalım. Bunun için bir Blender programını açalım. Bizi şöyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Ee, biz şu genel arayüzü, şablonlar var. iki D animasyon için, Sculpt, e, V F X, Video Editing, e, çeşitli işlemler için şablonlar var. Biz şu genel General'ı seçeceğiz. Şöyle bir arayüz bizi karşılıyor. Arkadaşlar şu sütunları biz sağa sola çekmek için geliyoruz. Fare şöyle çift yönlü ok haline alınca sağa sola istediğimiz gibi tasarımsal müdahalelerde bulunabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu geniş alana biz e, tasarım yaptığımız alanlar burası arkadaşlar. Viewport, yani görüş alanı diyoruz. Kocaman bir görüş alanımız var. Blender'da bütün tasarımları şu görüş alanı içinde yapıyoruz. Şimdi ilk penceremizi tanıyalım. Şu ana hat penceremiz arkadaşlar. Outliner dediğimiz pencere. Burada sahnede, sahnemizde, görüş alanımızda neyimiz varsa buraya düşüyor. Bu durumda bir tane kameramız var. Tıklayınca görebiliyoruz şu kameramız. Bir tane küpümüz var. Küp şurada. Bir tane de ışığımız var. Işığı da burada görebiliyoruz. Outliner'da, ana hattımızda, Viewport'taki görüş alanındaki bulunan her şey buraya düşüyor. Bunların üçünü şu collection, bir koleksiyon olarak görüyoruz. Mesela daraltabilirim. Şurada görünüyor. Genişletebilirim. Şimdi bu ana hat kısmında şöyle e, Viewport'ta görüş alanında gösterme alanı var. Mesela kamerayı şuradan Hide in Viewport, görüş alanında sakla diye tıklarsam bakın kameram saklandı. Şimdi küpü saklarsam küpüm de saklandı. Işığı saklarsam ışığım da saklandı. Bir daha açıyorum. Gelip şurada tıkladım, tıkladım, tıkladım. Üçü de geri geldi. Küpüm burada, kameram burada, ışığım da burada. Şunlar da arkadaşlar e, derleme, render dediğimiz işte. Mesela kamerayı derlerken işimizi bitirdik. Görünmesini istiyorsam tıkladığımda saklar. Derlediğim üründe bunları göstermez. Derleme esnasında saklama, viewport'ta, görüş alanında saklama diye işlemleri buradan yapabiliyoruz. Burada bu e, görüş alanında, viewport'ta olan nesnelerin hepsini görüyoruz. Şurası da bizim sahnemiz arkadaşlar. Şöyle tıklayınca sekmeler var. Bizim sahnede nesnelere neler yaptırmak istiyorsak bu sekmeler bize bu işlemleri sunacak arkadaşlar. Bir sürü sekmemiz var sahnemizde. Şöyle E, editor type var. E, üç boyutlu viewport vesaire bir sürü seçenek sunuyor bize. Şu an şurası outliner, burası da sahne arkadaşlar. E, tasarımda özellikle neler yaptıracağız? Sahnedeki özelliklerden yapacağız. Şimdi de şu altta timeline dediğimiz zaman çizelgemiz var. Onu bir tık büyüteyim arkadaşlar. Şöyle birden başlayıp iki yüz elliye kadar gidiyor. Bu frame, çerçeve, kare olarak e, birim, yani saniye olarak düşünmeyin. Şöyle frame'imi gelip arkadaşlar sağa sola alabilirim. Mesela şöyle bir doksan frame olsun. Tıklıyorum. Frame'im şöyle gelmiş oldu. Bunu mesela fareyle de sağa sola alabilirim arkadaşlar. Şöyle sağa doğru çekince artıyor bakın. Altta da grili alana da dikkat edin. Sağa sola timeline'ımda frame sayısını ayarlayabilirim. Şu da benim başlangıç frame'im. Mesela birden değil ondan başlat, yirmiden başlat diye de yapabilirim. Varsayılan değerim bir. Varsayılan diğer değerim de iki yüz elli. Bir de bu yukarıda menülerimiz var. Mesela file'a tıklayalım. Yeni açabilirim, mevcut olanı açabilirim, son kullandıklarımı açabilirim. Kurtarmalar, son oturumdaki otomatik kaydet. Kaydedebilirim, e, farklı kaydedebilirim bir kopyasını. Şu link olarak ya da bir şeye iliştirerek paylaşabilirim. Dışarıdan dosya alabilirim, dışarıya dosya aktarabilirim, importlar, exportlar, çeşitli işlemler yapabilirim. Şurada mesela kontrol Z ileri, e, yaptığım işlemler için edit. Shift kontrol Z geri alıyor. E, belli yerlerden devam edebileceğim tarihler sunuyor. Render seçeneklerim var vesaire vesaire. Bunları kullandıkça, e, zaten siz de hakim olacaksınız. Şurada da menülerim var. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.